Nevzat, sen misin?
Nevzat kim kız? <laughs> Aslan ben aslan.
Gittin karını dinledin ha? Biz ne zamandan beri böyle işlerimize polisi karıştırır olduk?
Teker teker gelin be annem.
Aslan,
Nedret'in sıfatsız oğlusun sen o zaman.
<laughs> Değil, o da değil. Ha gayret bak az kaldı.
sen karını eğiteceksin diye biz yedi düvele rezil mi olacağız her gün?
Sen şimdi onu bunu bırak da bak sen bir cengaverlik yapıp o herifi içeriden çıkartmaya kalkarsın ya. Bak ben sana söyleyeyim, aklında bulunsun. Onu ya yerin 7 kat dibine götürmen lazım ya da dünyanın diğer ucuna kaçırman lazım. Bunun başka bir alternatifi yok, bilesin.
O da böyle uzun boylu senin gibi. Uzun boylu.
Baban yaşasaydı ne derdi hiç düşündün mü? Ortağının oğluna dokundurur muydu seni hiç?
Laftan soğan alın.
Zulmü görmezden gelmek mazluma yapılmış en büyük ihanettir. Babam yaşasaydı bunu söyler.
Aman hepiniz iyi ezberlemişsiniz babanızın lafını. Aferin. Keşke adam yaşarken de onu dinleseydiniz bu kadar.
Cihan'ım, deli balım sen misin?
Değilim babaanne, aslan ben. Değilim.
Akşam Yağmur'u alıp gece dışarı çıkalım mı? İyi gelir kıza da.
Aslan, nereye? Bugün yemeğe kalıyorsun artık. Bir haftadır yoksun zaten.
İyi. Devine de haber vereyim, Yağmur'u alsın gelsin.
Ne yağmuru be? Ne yağmuru? Ben oturtur muyum o...
Bak sakın ha. Ayıp, ayıp.
Ben o kızı soframa falan oturtmam. Bu ne artık ya? Yeter yani. Ahlaksızlık diz boyu.
Ahlaksızlık ha? Ahlak, senin için ahlak ne? Senin ahlak anlayışın ne?
Bağırma.
Bak bu bindiğin araba, bu oturmuş olduğun ev, kurmuş olduğun o vakıf hepsi böyle tertemiz gıcır gıcır ahlaklı paralarla oldu değil mi? Yani bunların hiçbirisinden rahatsızlık duymadın şu zamana kadar. O kızın sevişmesi mi seni rahatsız etti? Ne yaptı?
Ay ne biçim konuşuyorsun sen annenle böyle? Bu devin hayatına girdiğinden beri kafayı yedin sen iyice.
Ya bırak artık şu devinden bahsetmeyi. Her lafa devini sokuşturmayı bırak artık ya.
Bakalım bu mesele yarın öbür gün böyle duyulduğunda böyle Avrupalı gibi konuşabilecek misin? Yani seni tanımıyoruz sanki Aslan Bey.
Bugün alttan aldığın her şey yarın başına yıkılacak, unutma.
Olmayacak öyle bir şey. Sen onu istiyorsun ama olmayacak. Devin benim ailem. Anladın mı? Yani Yağmur da otomatik olarak benim ailem. Şimdi ben bu aileden şu zamana kadar utanmamışım da onlardan mı utanacağım?
Sıkıldım buralardan ben, sıkıldım bu zamandan. Nereye gitsem, ne yana baksam, çok haber aldım, hızı güzel. Uyanıyoruz artık, çık şu kafanın içinden. Yolunu bulsan, dayanabilsen, senin içinde seni arar. Koş dedi, koş dedi kaçana kadar.
Pardon.
Yağmur. Yağmur yorulmadın mı canım? Ha?
Gece daha yeni başlıyor.
Yavaş yavaş.
Ya bir sakin olsana sen. Nedir yani bu gerginliğin, onu anlamadım.
Tamam gerilmedim, gerilmedim. Yok bir şey.
Tamam, gerilmene gerek yok. Bak işte ne güzel dans ediyor kız.
Tamam.
Tamam.
Yağmur, Yağmur, Yağmur. Yağmur tamam gel, gel hadi otur azıcık. Gel Yağmur hadi otur azıcık canım gel. Gel, gel canım yavaş, yavaş. Tamam, tamam. Ha şöyle.
Ne oldu? Dağıtalım diyordun kafaları. Ha?
Yağmur.
Kafamı dağıtıyorum işte.
İnadına yapıyorsun, yapma.
Ya takılmasana sen. Ya bırak kız, herkes kadar kafası güzel. Ne var yani bunda? Sakin.
Ekrem niye gelmedi?
Ekrem hasta, çok hasta oldu. O yüzden gelemedi.
Yağmur.
Kardeş sana bir işim düştü. Bir hesap ekleyeceksin. Tamam ben şimdi yollayacağım sana bilgileri ama biraz acil. Tamam mı? Sabah olmadan elimde olsun. Tamam sağ ol. Eyvallah hadi.
Kuyuları kaz, dağımızda kar. Dünya hepimize dar, yağsa tepemize taş. Fırlat kafasını at, gırla kaosumuz var. Akçak havuzuna kan, arıyorum telefonu aç, aç, telefonu aç. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar.
Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar.
Hayırdır gerildim vaktin var.
Yağmur, Yağmur tamam hadi gel artık canım gel. Yağmur bana bak. Yağmur.
Ne oldu? Ha, ne oldu? Sen kardeşine bu kadar mı sabredebildin? Ha, ne oldu?
Yağmur inadına yapıyorsun, yapma. Yapma. Aslan hesabı ister misin hadi?
Tamam şunları bitirip kalkıyoruz. Başka bir şey söyleyeyim mi?
İnadına yapıyor ya. İnadına yapıyor. Kavga çıkartmak için yapıyor.
Ya burada onu göze alacak kimse yok kavgayı mavgayı. Ne diyorsun sen ya?
Daha beteri de var. Psikanalize bak. Bize kanalize kal. Ya da zilleri çal.
Yağmur, Yağmur.
Yağmur.
Yağmur iyi misin? Bak bakayım bana. Canım iyi misin? Bana bak. Tamam hadi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz.
Hadi gel bakalım.
Hadi yavaş. Tamam, tamam yavaş.
Dünyanın bütün milletleri. Bu oyun devamlı tertiplenir. Herkes telaşlı, herkes matiz. Yıkandılar yine kısmet deyip ama geçmedi pisliği.
Rezil mi ettim seni?
Turgut çıktık gel.
Şuna baksana ya.
Yağmur tamam canım. Eve gidince konuşuruz olur mu?
Niye konuşuruz? Ne oldu? Neyi konuşuruz? Şurada iki dans ettim diye utandırdı mı seni? Ne oldu?
Yağmur ne alakası var Allah aşkına?
Abla yüzüme bakar mısın? Ya abla yüzüme baksana ya.
Şş, tamam evde
Ya sen niye bana bakmıyorsun abla? Sen beni niye görmüyorsun? Ben senin gözünün içine bakıyorum beni gör diye. Sen beni niye görmüyorsun abla? Sen beni niye dinlemiyorsun?
Yağmur tamam evde konuşuruz diyorum tamam.
Ya neyi konuşacağız? Neyi konuşacağız? Ben bunu tanıyorum. Ben bunu tanıyorum ama bu Devin Akın. Akınların yüz akı Devin Akın. Ben bunu tanıyorum. Ama Yağmur olmadı. Yağmur adi, namussuz, haysiyetsiz. Senin teki çıktı Yağmur.
Yağmur yapma.
Değil mi? Ben bunu biliyorum abla.
Evde konuşacağız tamam.
Neyi konuşacağız ya evde? Sen beni niye dinlemiyorsun abla? Neden beni duymuyorsun? Ben anlamıyorum ya. Ben sana nasıl derdimi anlatacağım? Ben bunu anlamıyorum abla ya. Niye beni duymuyorsun? Söylesene.
Tamam Yağmur anlat tamam anlat.
Diyorsun ki ben sana analık babalık ettim. Ben sana baktım. Ya sen bana baktın da sen beni gördün mü abla ya? Ya akşama kadar o saçma sapan insanlara dertlerini dinliyorsun ya. Sen beni bir kere dinledin mi abla? Sen yanıma geldin İzmir'de beni o halde buldun orada bana bir kere. Sen ne yaşıyorsun ya?
Hadi gel.
Bu nasıl bir hayat?
Tamam.
Sen ne yapıyorsun Yağmur dedin mi bana ya? Ya ben senin kardeşinim ya. Beni böyle barınaktan köpek sahiplenir gibi alıp yanına getirdin.
Sen... Lan! Gel buraya gel. Sen videoyu mu çekiyorsun?
Aslan Allah aşkına sırası mı şimdi?
Abi tamam. Abi ne yapıyorsun ya?
Senin var ya.
Yağmur!
Senin fıngıldağını...
Yağmur! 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 Yağmur durur musun? Yağmur!
Sana şimdi geleceğim ben, bekle. Sen bekle. Sen bekle. Nereye gitti?
Aslan hemen gitmemiz lazım hadi.
Tamam, nereye gittiğini biliyor musun?
Bilmiyorum ya eve ya anneme gidiyordur.
Tamam Turgut. Devini al nişanıma gidiyorsunuz hemen.
Tamam dayıcığım.
Sen nereye?
Ben başka bir yere uğrayacağım. Sen git. Sakin. Bana bak. Sakin.
Tamam. Haber alırsan beni ara hemen.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Kaç para bu telefon?
En son çıkanı almıştım.
Lan bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme, seni tokat manyağı yaparım bak ha. Kaç para?
3 yıl önce almıştım.
Boş mu birader?
Boş abi.
Eyvallah.
Efendim?
Alo Devin. Yağmur'u buldum.
Neredesiniz?
Babanın evine gel.
Tamam. Tamam geliyoruz hemen. Tamamdır.
Yağmur.
Ben konuşmak istedim ama kapıyı açmadı.
Abla kardeş başıma bela edecekler bu herifi ya. Dur bakalım.
Ergun bir şeyler yap, yolla şunlara. Gece gece tatsızlık çıkacak. Komşulara rezil olacağız.
Ya anne.
Hı.
Yağmur ablam mesaj attı bana gelmeden önce. Babam evde mi diye sordu.
Sen de evde mi dedin annem? Aferin.
Ne yapsaydım?
Bana bak, bir daha mesaj atarsa, ararsa filan sakın cevap verme, tamam mı? Sakın.
İyi de ablam sonuçta.
Ne ablası oğlum? Ne ablası ya?
Ne işiniz var sizin burada be? Ha? Gitsenize buradan. Hadi gidin.
Baba. Baba lütfen. Babacığım. Ama beni 2 dakika dinle, sana yalvarıyorum babacığım. Gerçekten gideceğim, sana söz veriyorum. Beni 2 dakika dinle.
İstemiyorum diyorum, istemiyorum. Bak, karım korkuyor. Oğlum korkuyor. Niye laftan anlamıyorsunuz siz be?
Yağmur. Hadi gidelim Yağmur.
Ha. Almış yanına bir de mafya bozuntusunu. Beni mi korkutacaksın bu eşkıyayla ha?
Ergun Bey.
Bak laflarına dikkat ederek konuş benimle. Lütfen.
Ne olur dikkat etmezsen. Döver misin, öldürür müsün? Ne yaparsın? Şimdi gidiyor musunuz buradan yoksa polis mi çağırayım?
Baba lütfen. Benim sana çok ihtiyacım var baba. Sana yalvarıyorum lütfen. Beni 2 dakika dinle baba lütfen. Ben kime gideceğim baba lütfen ya.
Ben seni yeterince dinledim, yapacağım her şeyi de yaptım. Ulan sicilini bile ben temizlettim senin be. Bunca yıldır yediği b**ları biliyor musun sen? Bilmiyorsundur. Nereden bileceksin ki? Karım bile bilmiyor. Annesi biliyor ama. Ablası yediği haltları öğrenmesin diye az yalvarmadı annesine. Ben yapacağımı yaptım. Benden bu kadar. Benim bir ailem var. Ve siz oraya ait değilsiniz. Anlayın bunu artık. Şimdi defolun gidin evimden. Hemen.
Ergun Bey. Ergun Bey. Bak sen var ya bana bak bana. Sen sadece çok kötü bir baba değilsin biliyor musun? Sen aynı zamanda beş kuruş etmez bir adamsın Ergun Bey. Keşke şu sicil micil işleriyle uğraşmasaydın da şuranı temizlemek için biraz çalışsaydın. Sen merak etme, Yağmur'un bu saatten sonra bir ailesi var. Ben varım. Devin var, biz varız. Tamam. Ne kadar yeteriz yetmeyiz onu bilmiyorum ama sana şunun garantisini veriyorum ki bundan sonra sana ihtiyacı yok. Ben şimdi Yağmur'u da alıp defolup gidiyorum buradan. Ailenle, karınla, çocuğunla mutlu, huzurlu bir yaşantı diliyorum sana da. Hadi.
Güzelim. Güzelim. Çok özür dilerim. Her şey için çok özür dilerim Yağmur. İstersen eve gider gitmez konuşuruz. İstersen saatlerce, istersen günlerce, istersen haftalarca. Özür dilerim güzelim. Seni çok seviyorum Yağmur.
Aç mısınız?
Açız tabii ya. Açız.
Hı? Hadi bakalım.
Çorbalarınız. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah yakışıklı.
Teşekkürler.
Enişte. İyi ki varsın.
Sen de. Ulan yavaş ayıcık.
Dayıcım buranın olayı kokoreç. Çoban vurma yalan, ben sana söyleyeyim.
Şu sirkeyi uzatır mısın?
Al canım.
Afiyet olsun.
Ne oldu hani dünyaları konuşacaktınız?
Ne yapayım? Uyudu kız. Uyandırayım mı? Aslan.
Efendim canım.
Nasıl bildin?
Ne?
Oraya gideceğini.
Böyle durumlarda önce cellada koşulur.
Anneme söylemeli miyim sence? Yağmur'un gizlediği şeyleri bilmesi gerekmez mi? Gerçi kalbine iner kadının ya.
Ya bence söyleme. Gerek yok hasta kadın.
Öyle mi?
Gerek yok bilmesine.
Devin.
Hı.
Bilmiyorum sana daha önce söylemiş miydim ben?
Ne ya?
Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Kızım sen sarımsak mı yedin?
Bak ikinci kafa geliyor ha.
Yahu ayıptır ya, kelle paçaya sarımsak koymadın bak, ayıptır.
Allah Allah, ne yapayım, bu senin problemin.
<laughs>
İşkembe sarımsaksız olmaz.
Gel buraya gel. Basmış sarımsağı, böyle bir şey yok arkadaş.
Ya ne yapayım? Ben sen de koydun zannettim.
Koymadım yok. Böyle durumlarda çiftler birbirine sorar mı? Evet, fotoğrafları görüyorum İskoç. Aynen, eyvallah. Cihanlar bu gece çıkartacak bunu belli. Tamam Çağrı. Konuşuruz.
Çağrı mıydı o? Var mı bir haber Aslan?
Evet. Serhat akşam savcının karşısına çıkacakmış. Ben tabii babası ne yapar ne eder onu bir gece önceden dışarı çıkartır diye tahmin ettim ama olmadı. Şu, tabii ödü kopuyor babasından. Bilmesini istemiyor tabii. Bir de bunun yurt dışı çıkış yasağı da var. Galiba bu biraz daha içeride kalacak.
Ne? Ne oldu? Benim aslan kocam. Senin dediğin olmadı mı yoksa? Yoksa Harikalar Diyarındaki Devin'in dediği mi oldu?
Ama ben bu kadar mesafeden seninle tartışamam biliyorsun değil mi?
Hmm.
Kimyan müsaade etmiyor. Hı? Benim beyin fonksiyonlarım şu anda erimiş durumda. Yani sana sağlıklı bir cevap veremem.
Tabii uzun zaman da oldu. Sen de haklısın.
Kızım bir hafta oldu. Ya sevine döndü burası ya. Benim de bir sabrım var bak.